Anne bir şey soracağım. Ben şimdi köpek babamla pazara gidelim mi? Hayır kızım, pazar daha açılmadı. Sabahın köründe uyandığın için. Ay, bizi de uyandırdın. Hiç yakıştıramadım. Anne gel seninle oyun oynayalım. Olmaz kızım. Hayır anne lütfen. Ay, tamam gel oynayalım. Dur, bu sepetin burada ne işi var? Pazarcılık. Şuna bak, dağıttığın oyuncakları bile ta toplayamıyorsun ya. Niye toplamadın kızım bu oyuncağını? Söylesene. Ne oldu bu oyuncak? Ben onunla fakir zengin oynuyorum. Ay kızım ben seninle daha neler yapacağım, neler neler neler. Hadi neyse, ne yapacaksak yapalım hadi. Ne yapacağım biliyor musun? Bu akşam gelen Lili ile oyunumu oynayacağım. Ne oyunu oynayacaksın onunla? İnşallah bilgisayar demez. Tabii siz uyuyorsanız o olacak. Kızım bir daha yapma. Tamam anne. Sen gidebilirsin. Hani çağırdın beni? Boş ver anne. Uf, şu kızdan da boş boş beni çağırmalarından nefret ederim. Ona kadar şuradan birazcık eşya bakayım acaba. Neler vermiş köpeğe mi? Bak gel bakalım neler vermiş burada. Ee, ay şuna bak. Ay inanmıyorum. Bu tablo bizim kızın odasında ne kadar güzel durur. Ama zaten var onun bir tane şeyli var, arılı. Ay sen de sıkılmadın mı köpek Double? Hadi verelim de babası işini yapsın. Sen de birazcık otur tamam mı? Ben de gideyim şu kıza bakayım. E hala oyun oynamadın mı? Hayır, istemiyorum. Aa kızım ama. Oynayacak, oynayacaksak oynayalım. Hayır anne oynamayacağım. İyi peki. Aa, dur basketbol oynayabilir miyim acaba? Kızım bırak o babanın topu. Anne ben basketbol oynamak istiyorum.
Kızım baban kızıyor onu ellememize. Beni bile ellettirmiyor. Babanın özel eşyasını niye kullanıyorsun ki zaten? O sadece maça gittiği zaman da kullanıyor bunu. Hadi gelsene, hadi arabalarını oyna azıcık. Hadi be yavrum, gözünü seveyim. İyi peki, ben hemen oyunuma başlayayım o zaman. Dur, evler olsun. Ama fazla dağıtma. Tamam. Ay. Ay, sıkılmıyor musun hiç? Hayır, sıkılmıyorum. Aa, ne bakıyorsun? Dur, ne bakıyorsun? Aa, çok güzelmiş. O ne biliyor musun? Hemen şu hamburgeri evin karşısı. Evin içine koyalım. Bu hamburger bu evde işte. Ay, yanlışlıkla telefonumu attım. Evet, şimdi sen yat bakalım. Bu ayıcık da bu çöplükte yaşasın. Koyayım şimdi. Hoppa. Bunu buraya koyayım. Kimse ellemez. La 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 la. Onlar ne biliyor musun? Para tuzağı işte. Aa, bilmiyordum, almayız o zaman sen de düşün. Dur bakayım, acaba kız nerede? Ne yapıyor? Kızım? Bu ne böyle? Neredeyse ne bulduysan dağıtmışsın. Topla şimdi bunları kızım. Tamam anne. Topluyorum işte. Gözümün önünde toplayacaksın. Anne, dışarıdan kedi sesleri geliyor. Anne, kedinin canını birisi yaktı. Kızım ben nereden bileyim kim yaptı? Neyse gel otur. Ay. Şunu, şu köpeği çok seviyorum. Neyse. Kızım. Kıya, donunu giydin mi? Bu akşam donunu giydin mi? Akşam sıcaktı. Lütfen bana giymedim deme. Lütfen. Ee, şey anne, e, ben e, şey... Hayır, giymedim anneciğim.
Kızım! Sana o kadar dedim. Akşam dolunu giy, akşam dolunu giy diye. E, o zaman ben ama babamla şey izliyordum. Film o zaman ödevlerimi de bitirmedim. Yani ödevlerimi bugün yapmak zorundayım. <gasps> Ay! Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun? Git hemen ödevlerini yap. Tamam da onların anaokulu ödevleri. Onları beş gün sonra da götürebilirim. Benimle daha fazla daha lütfen beni daha fazla sinirlenmeden odana geç kızım. Ne yapıyorsan yap artık. Umurumda değil. <sighs> Aa, kapı çaldı. Dur ben bakarım, dur dur. Dur. Lütfen. Aa! Bakıyorum doktor gelmiş. Ya senden bir ricam olacak. Söyle söyle buyur. Kızıma sen baksana. Yani oynasın mı anlamadım. Evet sen bir günlüğüne. Hadi hoşça kal, ben gidiyorum. Hmm, gel seni Melis Rüya'nın yanına götüreyim. Melis Rüya. Efendim anne. Bak kim geldi. <gasps> Ayla. Ha, merhaba Rüya. Merhaba canım. Hadi siz güzel güzel oynayın, tamam mı? Sen neye bakıyorsun? Şöyle bir ev malzemesi buldum. Bunları biliyorum ben. Bu arkadaşlar ara, ara bu şey burnumdan sümük geliyor. Ben onları peçeteye koyuyorum. Biraz hastayım. Ondan böyle olabilir biraz. O yüzden şey fazla bir şey söylemeyeceğim şimdi. Videoya devam edeceğim. Hoş geldin. Hadi gel oyun oynayalım. Bak şimdi bunu böyle koyalım. Çekil sen oradan, koyalım. Buraya geç. Bunu da buraya koyalım. Araba burada olsun. Bu burada yaşasın. Bu burada yaşasın. Burası da pizzacı olsun. Bence her şeyi baştan yaptık. Ha ha, ben arabayı oynatmak istiyorum. Sonra da gelip şu ağacı oynatayım. Tamam mı? Tamam, ben de şu ağacı oynatayım o zaman. Şimdi bunu ilk uyutalım.
Güzel yaptık. Hadi oyun başlasın. Ben de pizzacı oynatacağım. Ah, pizzacıdan hemen yemek çağırayım. Ay telefonum. Pizzacıdan hemen yemek çağırayım. Pizza çağırayım. Merhaba komşu. Merhaba. <laughs> Kapatır mısın evinin kapısını? Evinin kapısı açık, kapatır mısın? Pizzanızı getirdik. Teşekkür ederim. Bu sıkıcı geldi. Gel başka bir şeyler oynayalım. Oyun oynayalım ya. Bu bir delinin evcilik oyunu. Başka bir şeyler oynayalım. Bir şeyler oynayalım ve sıkılmayalım, tamam mı? Ne oynayabiliriz ki? Duy donunu giymek istiyorum. <laughs> Duyduk, gerçekten çok güzelmiş. Ya bırak onu. Koy geri donumu. Gel şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Bilgisayardan oynayacağız. Bilmiyordum bak, sen çok şeytani olmaya başladın. Ya boş ver, ben alayım şimdi. Boş ver. Bekle şimdi. Azıcık bıraksana bilgisayarı, gel seninle yatak odasında üstümüzü değiştirelim. Ne giyeceğime karar verir misin? Tamam veririm. Aldım. Hadi gel otur şuraya izleyelim. Tamam, ne açtın? Gel bak ne açtım. Bakamıyorum. Aha, gelmeye başladım. Wow down wait. Wants to break bright. Ne giysek ki? Biliyorsun bir yerlere gideceğiz. Ben hemen üstümü giyindim. Hadi sen de bir şeyler giy. Dur dur, düğüne gidiyorsak ben bunu giyeceğim. Hadi gidelim. Dur, çocuklara elveda etmedik. Ama görüşürüz demedik. Hadi gel gidelim. <sighs> One go them blue. Anne! <laughs> Baba! Bundan sonra ben sizden izinsiz tab bilgisayara dokunmak yok. Ben bunu koyup geliyorum. Ay, bunu saklamam lazım. Şu yatağın altına koyayım. Koydum. Hadi hoşçakalın, biz düğüne gidiyoruz. Tamam anne veya baba.
Aa, durun. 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 Lütfen durur musunuz? Bunu bedava veriyorum. İster misiniz? Bu nedir? Ha, köpek koymuyor. Evet, köpek görmeyin. Daha doğrusu yemeği diyor ama. Olur. Biz bunu alalım. Şu kenara. yedi bin elmas. Neyse vereyim. Al. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Siz nereye gideceğiz? Doğru, biz nereye gideceğiz? Bulalım şu bilgisayarı. Çok ayar oldum. Acaba nerede? Burada yok. Burada da yok. Burada hiç yok. Annem başka nereye gitmiş olabilir? Ben gördüm. Salona gitmedi. Bekle ben. Dur, yatağın altına bakmadık. Burada. Ben izleyeceğim. Sen izleme. Melis, biraz ben izlemek istiyorum. Hayır. Öf ya. Annen dokunmayın dedi. Ne biçim şeyler izliyorsun sen? Heh, arka planı da sildim. Geri koyalım. Hı. Biz geldik çocuklar. Hemen üstümüzü değiştirelim de azıcık rahatlayalım. Düğünden geldik. Özel yerlerden gelirken hemen gelip üstümüzü değiştiririz. Evet çocuklar, akşam oldu neredeyse. Artık bu kadının gelmesi lazım. Merhaba, ben Ali'yi almaya geldim. Hadi gel gidelim Ayrıcığım. Tamam anne, hoşça kal, hoşça kal. Durun durun, kapıyı kapatmayın. Şunu size vereceğim. on T L. Teşekkürler. Ben bunu gidip koyayım. Ay, neredeyse kızım. Şöyle koyayım. Anne hadi gidelim, bana bir şey alayım. Bedava verilen bir yer varmış. Tamam, sen hazır mısın? Bekle ben de giyinip geliyorum. Onun üzeri zaten varmış. Niye hazır mısın diye soruyorum ki. Ben hazırım. Gidebiliriz. Hadi gidelim. Çık çık çık.
İşte geldik. Ne istiyorsun kızım? Anne ben kendime bir resim günlüğü istiyorum. Tamam bak bakalım. Neler varmış. Defteri arıyoruz yani değil mi? Evet anne tam üzerine bastım. Bakalım nerede defter varmış. Hayır yok. Anne ben günlüğümü istiyorum hemen. Tamam kızım dur. Bu arada resim günlük diye bir şey yok. Biliyorsun değil mi? Biliyorum ama ben yapmak istiyorum. Bak bunlar çizmen için kalemler. Ay yanlışlıkla oradan çıktık. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce annem telefon görüşmesi yapıyordu da. O yüzden odadan çıkmak zorunda kaldım. Neyse ki şarjı yetiyor. Şöyle yatağıma yatayım. Aa gün resim günlüğüm. Buldum. Bir tane de bal kabağı şeysi alalım. Bana bize de alalım. Şunu alalım anne size. Hadi gideyim artık. Tamam hadi gidelim. Şimdi nereye gidelim? Anne artık eve gidelim artık. Peki hadi gidelim. Çok heyecanlı. Kızım dur binayı sallıyorsun. Geldik. Sonunda. Bak neler aldık aşkım. Hemen şunu koyayım. Şöyle. Çok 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 yakıştı. Hemen senin eşyalarını da koyalım. Günlüğüm, defterim. Hemen onları da şöyle koyalım. Ama orada benim kıyafetliğim var. Nereye koyacağız sence? Şu şeyleri kenara koyalım.
Bak buradan kimse görmez. Şöyle kapatalım. Aa evet, gizli günlük. Hadi oturun azıcık bir şeyler izleyelim. Durun ben üstümü giyeyim. Kızım gitsene. Hemen şöyle pijamamı giyeyim. on T L'miz kalmış. Saklayayım da kızım harçlık olarak koymasın kendine. Ne harçlığı ne diyorum ben ya. İyice delirdim. Ay çok geç oldu kızım. Hadi artık uyuya, uyuyalım. Tamam mı anne? Şöyle hemen kilodumu giyeyim. Bu sefer annem çıldırmasın. Hemen resim günlüğüme bir resim çizeyim. İlk mavi kullanayım. Şimdi bu kalemle. Dur niye mavi kullandım? Her şekiller çok güzel. Hemen şöyle günlüğümü yazayım. Dur. Bu ne? Dur dur. Bir de değil. Popit. Koyayım. Yazmaya devam edeyim. Bitti. Şunu da kapatayım. Artık uyku vakti. Hadi biz de uyuyalım. Çok uykum geldi. Dur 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 bir şey unuttum. Dur dur. Dur dur. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakikalığına mikrofonu kapattım. Babama cevap verdim arkadaşlar. Şunu kapatayım da kızım. Acaba lambası açık. Kapatmış güzelim kız.
Günaydın Dak. Günaydın anne. Günaydın, günaydın, günaydın. Evet, normale dönelim. Anne, hadi artık oturalım. Tamam.